Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyorum ve
Evet, ben de yanındayım Kadircan'ın.
evet, Ahmet'in kanalını izlemişsinizdir büyük ihtimal. Şimdi Ahmet'e istek atıyorum da rahatsız etme modunu açmış.
Ben sana atıyorum, bekle.
Supercell'e atmam lazım. Evet, Ahmet bana istek attı arkadaşlar. Şimdi maça başlayabiliriz. Ahmet'le yan yanayız. O bir sürü video attı. Gerçekten iyi videoları var. Ve maça başlıyorum. on dört dakika boyunca sizlerleyiz.
Lan ayı Kemal ne yapıyorsun? Geri zekalı oğlum.
Ayı.
Oha, yanda Lou var. Ama ne Lou?
Kral mı?
Edgar seni alır.
Evet arkadaşlar, Edgar'la büyük bir kapışma. Oha, kral Lou. Kaç Ahmet.
Sen de kaç.
Arkadaşlar benim e, kardeşimin de Lou'su var. Küçük, yemin ederim bakın. Büyük kutu var ya, büyük. İsmi büyük kutu. O da çıktı.
Anne.
Beni görmediler körler. İnşallah yanıma gelmezler.
İsterseniz adam gibi loğumu göster.
Evet arkadaşlar, beni görmediler. Ve ben şuradan sıvışmak istiyorum. <laughs> Görüyorlar arkadaşlar. Tamam, bu benim ilk videom olduğundan birazcık çok sesim çıkabilir. Pek bilmediğimden. Da hiç bilmediğimden. Peki yap çekemem videoyu. Kalitesi iyi olamaz.
Zaten arkadaşlar ben ayarlayacağım Kadir'in bu videosunu. Kadir ayarlamayı bilmiyor ki ta.
Evet arkadaşlar, her şeyi Ahmet yapacak. Ahmet de çekiyor.
Tam on videom var lan benim. on bir mi?
on bir on bir. Ahmet'in on bir videosu var arkadaşlar.
Bu arada benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet.
Kadircan'ınkine de.
Benimkine abone olmanıza gerek yok ama Ahmet'inkine mutlaka abone olun arkadaşlar. Tamam.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa Hero o katilden kaçış videosu. Katil. Katil hapı yutturdu bize.
Evet, yedi kupa.
yirmi tane verdi.
Yo, ben açtım.
Bana da kırk tane, hiç rütbe atlatmadım ama kırk tane verdi.
Açmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, Ahmet şu anda kutu açıyor. Bakalım karakter çıkacak mı? Videosunu çekmedi. Çekecekti ama çok biriktiremiyor yani. Sevmiyor kutu biriktirmeyi. Evet arkadaşlar, Ahmet açıyor. Şu anda biz de durduk. Oo, aksesuar çıktı arkadaşlar. Ayı pençesi.
Allah'ım hadi.
Hadi ya, beş yazdım mega kutudan arkadaşlar. Bir şey çıkmadı.
Ama aksesuar çıktı ay Nita'ya.
Yeter, ayı pençesi çıktı arkadaşlar. Ahmet resmen fulledi ya Nita'yı. İkisi de var. Evet arkadaşlar, Ahmet'te ikisi de var. Tamam, biz hadi videoya devam edelim. Ne kadar olmuş video arkadaşlar? Ahmet nerede mi?
Kemal sen bunu
Arkadaşlar iki dakika olmuş daha, daha çok zamanımız var. Ahmet hazır versene.
En çok kupa. En çok kupa. Yo. En çok kupa. En en az kupalı adamın Edgar. Oyna. Ben görev yapacağım.
Arkadaşlar ben ben de video çekeceğim. Birazdan başlayacağım. Ben ama başka bir video çekeceğim.
Bir takımda beş maç yap. Ahmet beş maç yapabilir miyiz?
Yok, ben çıkacağım. Sen başkasına istek at.
Tamam. Arkadaşlar ben çekmeye başlıyorum. Ahmet çekecek. Ahmet de çekecek şu anda.
Ne çeksem?
Minecraft. Ahmet de Minecraft çekecek galiba. Bilmiyorum. Size şimdiden duyurusunu yapayım. Bakın. Önceden Ahmet'in videosuna haber almış olursunuz.
Hmm, arkadaşlar şey çekeyim ya.
Roblox.
Olabilir bakın. Roblox da olabilir.
Roblox değil.
Among Us. Clash Royale.
Clash Royale çekeyim, Clash Royale.
Evet arkadaşlar Ahmet Clash Royale çekecek.
Arkadaşlar ben şimdi videoya başlıyorum. Benim sesim çıkabilir.
Evet. Ahmet'in sesi. Yani birazcık kısık sesle konuşmamız lazım. Yan yanayız. Arkadaşlar ben şu anda gerçekten gerilimdeyim. Beni kovalıyorlar resmen. Aa, aa, hayır hayır. Arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar.
Kadir sen ba- başka odalarda çekebilir misin?
Oha. Yok Ahmet sen istediğin kadar konuş. Bana sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bana sıkıntı olmaz. Merak etmeyin. İlk videom çok konuşuyor demeyin bana. Yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlara bana yazın, bana bana. Başlıyorum iki saniye. Kemal onun sesini kıs ya da şurada oyna. Hadi.
Benimkinin sesi kısık.
Evet arkadaşlar devam ediyorum da şu Edgar'ı ben alamadım ya.
Sus Kemal, sesini kıs. Sesini kıs.
Hadi öl.
Yoksa kapat.
Hadi. Ölümsüz bu arkadaşlar.
Kadir bekle.
Arkadaşlar ölümsüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars videoları. Aman e, Clash Royale çekiyorum.
Clash.
Kadir'den de video çekiyor yanımda. Ondan ses gelebilir arkadaşlar.
Evet.
Şimdi başladım.
Evet arkadaşlar çok feci.
Hadi oyuna geçelim Clash Royale.
Evet arkadaşlar benim kankim de oynamayı biliyor. Gerçekten iyi oynuyor.
Kadir azıcık kısık sesle konuşur musun?
Evet arkadaşlar birazcık kısık sesle konuşmam lazım. Çünkü Ahmet'le yan yanayız şu anda.
Arkadaşlar şimdi ben çok fazla adam var.
Abi görevini beraber yapalım. Bir takımla on maç kazan, on maç yap.
beş. beş maç yap.
İyi tamam yaparız.
Arkadaşlar vallahi döne döne gittim ben, kaçtım. Aha aha şelimeli var. Arkadaşlar çok güçlüler. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Like atmanıza gerek yok. Abone olsanız yeter.
Arkadaşlar benim kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar çok çekişmeliydi yani. Evet gerçekten iyi bir maçtı arkadaşlar. Toma yedi yüz elli üç kabul ediyorum. Kardeşim. Kendisi kardeşim oluyor Toma yedi yüz elli üç. Hadi bir videoda bir kutu açalım. Şansımız varsa karakter çıkar, yok. Şansımız yokmuş. Hadi başlayalım arkadaşlar maça. Evet şu anda Ahmet de Clash Royale videosu çekiyor.
Evet arkadaşlar, e, dev geldi bana ama ben tabi oha gelmeyin abicim. sekiz bit yolladı.
Çıktı.
Ahmet o videonun ismini Clash Royale oynuyoruz. Ya da Clash Royale.
Ben de alıyorum.
Sen videonu bitirdin mi?
Ne? Bitirmedim. Daha var. Kaçıncı saniye, kaçıncı dakikadayım bakamıyorum ki. Kal yüzünden.
Benim küçüktü.
Arkadaşlar mecbur ölmek zorundayım. Bakamıyorum video kaç şey oldu diye. Ama ölmeyeceğim. Kadircan ne yapar? Ölmez böyle biri. Ben savaşırım arkadaşlar. Kasma yaşanıyor oyunda şu anda. Arkadaşlar şimdi savaşıyorum. Hayır. Hayır Edgar. Hop. İşte bu. işte bu. İşte bu arkadaşlar.
Arkadaşlar yeniliyoruz.
Ben ne konuşuyorum? Arkadaşlar öldüm. Kankam kankam saklanıyorum.
Yeniliyoruz. Adam çok fena yük yaptı.
Evet abi bu benim.
Arkadaşlar bir de size kulübümü göstereceğim. Lütfen girin. Bakın Brawl Stars'ta. Başkanı Ahmet. O da YouTube çekiyor. Yanımda olan.
Of ya. Nasıl ölürüm ya? Allah Allah.
Evet arkadaşlar ben devam ediyorum videoma. Ahmet oyunda ölerken.
on bir P M. P M dalma.
Ya aa, git ya. Arkadaşlar başlıyoruz. Allah'ım inşallah bunu yenerim. Yeneriz. sekiz yük olamaz.
Abicim beni bir rahat bırakın. Vallahi rahat bırakın.
Geldi geleceğim.
Ne gelen lan?
Hmm.
Artist misin oğlum?
Tam mıydın o? Al kardeşim onu.
Nani?
Arkadaşlar bence iyi savaşıyorum.
Aa! Yumruklar hep bana çarpıyor. Abi çabuk onu al.
Kadir iyi savaşıyor diyenler videoya abone olsun.
Çabuk onu al.
Arkadaşlar bana iyi savaşıyor diyenler like atsın, abone olsun. İkisini de yapın. Yorum da yazın.
Evet arkadaşlar bence iyi oynuyorum ben kardeşimle. Çok iyiydi. Aa kulübü gösterecektim. Arkadaşlar demek ki bu maçtan sonra kulübü gösteririm. Evet sekiz dakika on dört saniye olmuş. on yedi yani on dört dakika boyunca bir video. on dört dakikadan fazla çekmeye yetkim yok. Evet arkadaşlar altı oldum. Arkadaşlar arada bir ses duyabilirsiniz. Kardeşim vur. Tamam ben aldım.
Öldürürsün. Evet, onun kankası Nani'ydi, onu da ben aldım.
Evet arkadaşlar birazcık ben konuşabiliyorum. Çok fazla konuşuyorum hatta. Sıkıntı olmaz galiba. Sıkıntı olan diyenler abone olsun, ben görüyorum zaten. Sıkıntı var. Çok konuşuyorsun diyenler abone olsun.
Arkadaşlar bakın, o bana kızgın işareti yapıyor, ben ona nanik yapıyorum. Gelme lan.
Evet arkadaşlar bu maçı da aldık. Şimdi kulübümü göstereceğim.
Kulübü göster.
Ben bu maçı aldım arkadaşlar ya. Hakikaten ben bunu aldım.
Arkadaşlar açılmadı. Tamam, bir sıkıntı oldu demek ki internette. Hop almadım ya. Evet bakın kulübüm Ahmet. Küçük harflerle Ahmet, büyük harflerle Başaran. Yıldız, mavi yıldız. Ve kulüpte kimler var? Pro Kadir benim hesabım. Supercell ben. Thomas yüz elli üç kardeşim. Kadir Pro benim asıl hesabım. Pro Ahmet YouTube çekiyor. O benim kuzenim. Pro İsmail, Pro Ahmet'in kardeşi.
Kadir Pro.
O da benim kuzenim.
Kadir Pro.
Evet hepsi benim arkadaşlar. Yani kimse yok yabancı olarak. Gelin. Yabancılar da olsun yani. Bakın yirmi sekiz bin üç yüz kırk üç bin üç yüz kırk üç kupayız. Çoğalalım. yüz bin olalım arkadaşlar.
Arkadaşlar Kadir'in sesi gelebilir. Çok fena konuşuyor. Çenesi bıdı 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 bıdı.
Şu anda bakayım. on dakika. Arkadaşlar bir maç daha yapalım ve videoyu sonlandıralım.
Arkadaşlar ben on ta beş tane ta video çekerim. Aman oyun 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 oyun.
Arkadaşlar ilk videom olduğu için ben çok fazla video çekmeyeceğim. Ahmet'e de yardım edeceğim videolarında. O yüzden yani iki haftada bir video gelecek.
Allah'ım sekiz bit çıkma.
Ya iki haftada ya dört günde bir ya bir haftada bir. Yani çok video çekmiyor.
Abi ölme, ben öldüm.
Sen nerede öldün?
Orada Max daldı bana Edgar'la.
Of ya öldük arkadaşlar. Olsun. Bir son maç kaldı. Şimdi görevi de bitirelim. Hadi bu son maçımız. Bundan sonra videoyu kesiyorum.
Ücretsiz bunu alalım.
Bitiriyordum arkadaşlar. Bitiriyorum.
Onu
Hadi başlayalım.
yükseltelim. Ondan sonra e, savaşa sa Arkadaşlar bu maçtan sonra video bitecek.
Ortaya git. Ben seni bir yapacağım direkt. Öl öl. Ana. Ulti at ulti at.
Hadi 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 it şunu. Sonra bunu. Tamam.
Tamam ben kaçıyorum. Hop, o, o, onlar beni alır.
İskelet kafalı.
Güçlüler.
İskelet kafalı.
Onlar sekiz saniye düşsün. Onların ikisinin toplamı sekiz.
Hem onlar iki kişiler. Evet arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. İki eksi aldım ama görevimi bitirdim. Hadi o zaman sizlerle beraber bir kutu açalım da. Gelmeyecek galiba. Arkadaşlar gelmeyecek galiba. Geldi, kırk ikiyi açalım. Hadi kırk ikide ne var? Arkadaşlar şansımız yokmuş. Jeton varmış. Sizle jetonu o zaman Edgar'a basıyorum arkadaşlar. Edgar'a maslamak istiyorum. Bakın isterseniz Edgar'a. Edgar işte. Edgar on beş rütbe. Aksesuarı var. Yıldız gücünü de açmaya çalışıyoruz.
Ben de on.
Ve arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Bay bay.